Vallahi ve billahi pandemi öncesinde almıştım.
Ne kadar şık. Derisi çok güzel.
Hem de indirimden rugan.
Rugan evet Aydın.
Ama ben temiz giyerim biliyorsun.
Evet evet.
Bir de araba da var ya.
Tamam.
Ay dur şu elime birazcık.
Çamurda. He. Kolonya vereyim.
Evet, biraz bana ver bakayım yavrum.
Ay bak buram açılıyor.
Başka?
Başka hiçbir şey Aydın. Düdük gibi oturuyorum.
Ay ama ne yapacaksın? Hastaydın anne.
İyileştim çok.
Aa, aa. İyileştin şükür ama biraz daha vereydin ya.
Vereyim evladım.
Hı.
Bunları doldurmak lazım Aydın.
Ben merak etme, hallederim. Biraz ver, korkuyor adam.
Ay hayır.
Tamam.
Korkmuyorum anne. Öğlen yemeği hava.
Kim?
Sabahleyin kahvaltı ediyoruz.
Hı.
Yumurtalı falan.
Çıkayım diyorsun bu hafta, haline bak.
Bu hafta demiyorum.
Öksürüyor. Hayır, berbere gideyim onu yap.
Nereye? Berberde arabayla kapıdan içeri üşümüyorum yani.
Tamam, nereye gideceksin de kafanı yaptırayım.
Böyle.
Bekle yeni yıla doğru işte.
Ne yeni yılı be?
Aa tamam, doğru, çok var.
Aa, şaşırmışsın Aydın.
Tamam. Ben evde boyayayım.
Boya.
Ama kestireceğim.
Ya. Çok uzadı.
Doğru. Doğru diyorsun.
Yani ben eskiden berberime kalkıp giderdim Aydın. Her şeye karışıyorsun artık.
Karışmıyorum.
Ben buradan bir otobüs 2 durak.
Aa evet. Evet.